Hey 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 hey, bizim UEFA kupamız var, bak biz de sizi 6-0 yendik.
Olsun bizim UEFA kupamız var.
Bak biz de sizi 6-0 yendik.
Olsun bizim UEFA kupamız var.
Tamam, biz sizi 6-0 yendik.
Olsun bizim UEFA kupamız var.
Tamam, biz sizi 6-0 yendik.
Olsun bizim UEFA kupamız var.
Tamam, biz sizi 6-0 yendik. Yeter, biz sizi 6-0 yendik.
Olsun bizim UEFA kupamız var. Olsun bizim UEFA kupamız var.
Tamam, biz sizi 6-0 yendik. Yeter, biz sizi 6-0 yendik.
Olsun bizim UEFA kupamız var. Olsun bizim UEFA kupamız var.
Tamam, biz sizi 6-0 yendik. Yeter, biz sizi 6-0 yendik.
One eternity later.
Olsun bizim UEFA kupamız var. Olsun bizim UEFA kupamız var.
Tamam, biz sizi 6-0 yendik. Yeter, biz sizi 6-0 yendik.
Bu kadar fanatik olmanıza inanamıyoruz. Biz evlenmeye gidiyoruz. Ayrıca en büyük Beşiktaş, başka büyük yok.
Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun.